İyi akşamlar sevgili terazi burçları ve yükseleni terazi burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz arkadaşlar. Bugünlerde sanki kendinizi biraz böyle yalnız hissettiğinizi görüyorum. Yalnız sanki kimse yokmuş ya da böyle sanki her şey tükenmiş, her şeyi kaybetmiş gibi hisseden kişiler görüyorum. Lakin bugünden itibaren sanki kaybettiğiniz özgüveninizin bir anda böyle e, yeniden canlanacağını görüyorum. Şurada bir akrebe benzeyen bir şey var. Dikkatli olun. Sanki yakınınızdan birinden böyle iyi zannettiğiniz birinin gerçek yüzü tam da size zarar vermeye çalışırken gerçek yüzünü görebilirsiniz. Onun dışında bir sıkıntı görmüyorum. Sadece dediğim gibi e, kendinizi birazcık böyle yalnız hissediyor gibi görünüyorsunuz. Özgüveninizi yitirmiş gibi. Lakin özgüveninizin bir anda böyle yükseleceğini görüyorum. Bir de sanki e, şurada da etrafınızda, yakın çevrenizden, birilerinden sanki destek alacağınızı görüyorum. Ne gibi bir destekse o olay da sanki epeydir uğraştığınız, planladığınız her ne ise birilerinin vesilesiyle birlikte hayata geçirebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında burada e, uzaklarda bir bayan biraz böyle sıkıntılı, sıkıntılı çıkmış. Lakin sıkıntılarından inşallah arınacak. Hatta elinde koç çıkmış, koç. Adağı var büyük bir ihtimalle. İlle de kurban kesmek değil de herhangi bir şekilde adak yerine getirebilir. Sanki mahkemelik bir davası. Yalnız bu bayan çok uzaklarda, başka bir ülkede iki ayrı davasının olduğunu görüyorum. Sanki böyle e, altında da tüfek çıkmış. Tüfek güç demektir, zafer demektir, ses. Yani sevineceği bir haber alıyor ve davalarını e, inşallah altılı bir zaman, altıncı ay olabilir. altı ay içerisinde olabilir. Davalarını kazanacak. Hatta kazandığı davanın birinden de yaz aylarında toplu toplu paralarının olduğunu görüyorum. Kendini biraz böyle o kişi de yalnız hissediyor. Ama birilerinin desteğiyle birlikte bütün sorunları ve problemlerinden kurtulacak ve aydınlığa çıkacak inşallah bu bayan. Ve Y harfi çıkmış. <coughs> Sevgiye de bir o kadar ihtiyaç duyuyor. Yine kendinden çok uzaklarda olan birinin böyle sevgisiyle birlikte sanki yeniden böyle bir aşka tutunabilir diyorum. İki vakit kalmış. Birinin de böyle bir kapının açılmasını beklediğini görüyorum. İş kapısı büyük bir ihtimalle iki vakit kalmış. Ya iki saat ya da iki gün içerisinde e, gelen bir haberle birlikte kocaman bir kapının, büyük bir kapının açıldığını görüyorum arkadaşlar. A harfi bir bayan yine uzaklarda, bayağı uzaklarda iki iş kapısı arasında mı kalmış? İki ayrı kapıya da elini uzatmış. Sanki bir yerden de bir para beklentisinin olduğunu görüyorum. Bir vakti kalmış, ya bir gündür ya da bir haftalık bir süreç içerisinde o bayraklı kapıdan her ne beklentisi var ise ki para sanki balık çıkmış, balık rızk demektir. Para beklentisinin ya bir gün içerisinde ya da bir haftalık süreç içerisinde devlet bağlantılı bir kapıdan parasının geldiğini görüyorum. Şurada da e, pense, pense makas gibi pense çıkmış. Pense bir şeyleri böyle kesiyor, sıkıştırıyor. Yani nasıl diyeyim, kesip atıyor. Sıkıntılarınızı inşallah yakın zaman içerisinde atıyorsunuz. Hatta A harfi bir bayan kafasında kalp çıkmış. Kalpten istediği bir şey gerçek olacak ve resmen elini açmış. Bakın hemen burada göğe kaldırmış. Ağlayarak şükür duası ediyor. Her ne ise Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Kurban olduğum Allah herkese kalbinin ekmeğini yemeyi nasip etsin inşallah. İyilik istiyorsa iyilik, iyilik düşünüyorsa, kötü düşünüyorsa kötülere fırsat vermesin Allah'ım. Bir şey söyleyeyim. <clears throat> Sanki öyle bir şey olacak ki sevgili terazi burçları, öyle bir şey olacak ki. Ben diyorum ki, ben diyorum ki sanki böyle hayalinizin de ötesinde çok büyük mutluluklar sanki sizleri bekliyor diyorum. Çok yakında ne demek istediğimi anlarsınız. Çok büyük bir mutluluğa, çok büyük bir mutluluğa hem de çok yakın bir zaman içerisinde şahit olabilirsiniz. Kurban olduğum Allah'ım her şeyin hayırlısını nasip etsin inşallah diyorum. Yani nasıl diyeyim, hayalini kurduğunuz hayattan bile çok daha iyisini, çok daha güzelini yaşayabilirsiniz.
Sanki dileğinizin gerçekleşmesi için çok az bir çaba kalmış. Belki bir günlük, belki üç günlük, yani o kadar yakın. Elinizi göğe kaldırıp yine söylüyorum, kapanan kapılar sanki şükrünüz olacak. Çok büyük bir mutluluğa, yine söylüyorum. Hayalinizin ötesinde daha büyük bir mutluluğa, daha büyük bir hayata adım atıyorsunuz İnşallah diyorum, inşallah. Hayalleriniz artık bir anda adım atıyorsunuz. Bir de böyle bazılarının sanki hayırlı bir yolculuk, böyle o hayallerinize adım atarken hayırlı bir yolculuğun olduğunu görüyorum. Bakın burada da birisi kartalı kucaklamış, uzun boylu bir erkek. Kartal gücü temsil eder. Nereden beklediği, nereden bir beklentisi var ise beklentisinin ikili bir vakit içinde, iki gün iki haftalık bir süreç içerisinde gerçekleştiğini ve bir büyük bir güce sahip olduğunu, siyasetle bağlantılı da sanki birilerinin bir vakti kalmış, belki bir ay, belki bir hafta, her ne gibi beklentisi var ise siyasetle alakalı bir gelen çağrıya onaylıyor sanki. Çok sevdiğiniz birinden sizi çok mutlu edecek sürpriz bir gelişme olacağını görüyorum. Onu da söyleyeyim. Şurada bir deniz atı çıkmış. Deniz atı muradınıza ermek demektir. Sanki sizin için çok önemli olan birinden de ee, çok yine sevineceğiniz, sizi sevindirecek bir haberini alacaksınız. Yani e, nasıl diyeyim, onun mutluluğu mu sizinle alakalı mı artık her neyin nesiyse baya baya sizi mutlu ettiğini görüyorum. Kısacası diyorum ki artık hayatınız, geleceğinizin aydınlandığını görüyorum. Bakın kapalı kapıların ardına kadar açıldığını, hem de aydınlık bir şekilde bakın. Bir bayan burada, o bir kapıydı, kalbi oluştu. Resmen kalpten istediği bir kapının açıldığını görüyorum. A harfli bir bayan. Ve büyük bir aşkla, sanki o kapıda da büyük bir aşk, büyük bir mutluluk onu bekliyormuş gibi. Burada da İ harfi çıkmış. İ harfli birilerinden haber gelebilir. Bakın orası kalp oluştu. Şu da şöyle bakıldığı zaman aslında kocaman bir kalp. Aşkla alakalı da sanki epeydir durgun giden hayatınız aşkla alakalı. Bir anda aşk hayatınızda da hareketlenmeler olabilir. Çoktandır sanki aşksal anlamda da kırgınlıklar, böyle sebepsiz yere gelgitler ve ayrılıklar yaşandı ama tekrardan o beklediğiniz kişiler size bir anda U dönüş yapabilir. Hatta kendini birilerinin kendini ifade ettiğini ifade ederek ya da mahcubiyetini dile getirerek sizlere dönüş yaptığını görüyorum. Aynı zamanda da yeni insanlarla da aşksal anlamda karşınıza yeni çıkan insanlarla, bir geçmişte ya da o aklınızdaki bir türlü atamadığınız kişiyle yeni insanlar arasında da kalma ihtimalinizin yüksek olduğunu görüyorum. Burada bir bayan hamile görünüyor.
Çocuk istiyor. Büyük bir ihtimalle E harfi çıkmış. Ee, çocuk isteyip çocuk isteyen her kim var ise yakın zaman içerisinde hamile kaldığını öğrenebilir. Burada da gördüğünüz gibi ayrı kalan kişilerin sanki artık böyle birleştiğini görüyorum. Yani bazılarının da hatta artık böyle bazı bu aşk olaylarını, özellikle gelgitli aşklardan bahsediyorum. Epeydir böyle bir var bir yok gibi olan kişiler, bir anda iyi bir anda kötü olan kişiler, o beklediğiniz kişiler tamamen dönüş yapıyor. Hem de büyük bir aşkla geliyor. Artık bir şeyleri ciddiyete, resmiyete dökebilirsiniz. Hatta bazılarının da gerçekten ama gerçekten başına talih kuşu konacak diyorum. Yine söylüyorum sevgili terazi burçları, epeydir sıkıntılar ardı ardına geldi. Biri bitti biri başladı sanki. Ama artık öyle büyük bir mutluluk, öyle büyük bir mutluluk sizi bekliyor ki şok olacaksınız. Hatta çifte kutlama, çifte mutluluk ve güç, hem maddi hem de manevi anlamda çok büyük bir güç ve çok büyük bir mutluluk sanki sizi bekliyor. Akşam sabah her an çok büyük bir mutluluğa uyanabilirsiniz diyorum. Ve yeniden doğacaksınız. Sanki o kaybettiğiniz enerjiniz, gücünüz, mutluluğunuz inşallah yeniden gel- geliyor diyorum. Allah'ım bütün kapıları ardına kadar açsın. Gönlünüze göre versin. Her ne ise o elinizdeki saklı dualarınızı kurban olduğum Allah'ım bu hayır mübarek günlerin hürmetine kabul etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.